Konya sokaklarında büyük bir alim yürüyordu. Mevlana Celaleddin Rumi. Zihni binlerce kitapla, kalbi ise tarif edilemez bir boşlukla doluydu. Bir gün karşısına o gizemli derviş çıktı. Şems-i Tebrizi. Şems, Mevlana'nın en kıymetli kitaplarını tuttu ve bir su havuzuna fırlattı. Mevlana feryat etti. Onlar paha biçilemez bilgilerdi. Ne yaptın? Şems gülümsedi ve elini suya uzattı. Kitapları çıkardığında tek bir sayfası bile ıslanmamıştı. Şems tek bir cümle söyledi. Bu hal ilmidir. Sen bilmezsin. O gün Mevlana kitaplardaki bilgiyi bıraktı, gönüldeki aşkı buldu. Unutma, aşk ateşine düşmeden hakikat bulunmaz. Peki ya sen? Hayatı sadece kitaplardan mı öğreniyorsun yoksa kalbinle mi hissediyorsun? Yorumlarda buluşalım.